Ediyor ve şimdi sizlere İstanbul Fatih Akşemsettin Mahallesi ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Nazar İnternet Kafe'den seslenmekteyiz. Ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Tahir Türk ve geleceğin işletme sahibi Sayın Serhat Türk beyefendiler de bulunmakta. Yaklaşık 11 yıl bu sektörde yaptıkları başarılı çalışmalarıyla bugün ciddi anlamda sadece bölgede değil, sektörde herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Gerek çocukların fiziksel ve ruhsal gelişimlerine, gerekse onların eğlence ortamlarına aracılık eden, ev sahipliği yapan bu işletme, bakalım burada verdikleri hizmetlerle, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah iyilikler versin.
Siz nasılsınız?
Oldukça keyifli, çocukların gerçekten dakikalarını, saatlerini keyifle geçirebilecekleri, hem fiziksel hem ruhsal gelişimlerine de katkı yapan bir çalışmanın ev sahipliğini yapmaktasınız. 10 yılı aşkın bu sektörde yaptığınız başarılı çalışmalarla da ciddi anlamda sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben işletmenizle ilgili verdiğiniz bilgileri sevgili izleyicilerimize aktaracağım ama öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıyarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum.
Evet.
Sayın Tahir Türk, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet.
Tahir Türk kimdir? Kaç yıldır bu sektörde ve nasıl başladınız bu işe efendim?
Tahir Türk 1974 doğumlu. Silvan doğumluyum. Silvan Diyarbakır. İstanbul Fatih'te ikamet ediyorum. 2000 yılından beri.
Ve
2008 yılından beri bu işte adım attık.
siz de varsınız.
Evet.
Tabii çocuklarınız da çocukluk yaşlardan beri bu sektörün içerisinde baba mesleği olduğu için, ama ben yine de dönmek istiyorum gencimize Serhat Bey.
Aynen. Aynen. Aynen.
Siz de biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Serhat, soyadım Türk, 17 yaşındayım. 2003 doğumluyum. Yaklaşık 2005-2006'dan beri bu sektörde babama yardım ediyorum.
Okuyorsunuz, okul hayatınız var.
Evet. Şu an lise 3'e gidiyorum.
Geri kalan zamanlarda hem buradaki arkadaşlarınızla bir arada hem de babanıza yardımcı olmak amaçlı da burada bulunuyorsunuz. Evet. Ben başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz konumdan söz etmek istiyorum izleyicilerimize.
Evet abi.
Fatih'teyiz. Akşemsettin Mahallesi üzerindeyiz ve toplam çalışmalarımız iki kattan oluşmakta. Kaç metrekarelik bir alandır efendim?
280 metrekarelik bir yer.
280 metrekarelik bir alan ve bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı 100 kişi, oldukça ciddi bir sayı.
100 tane. 100 adet. 100 adet var.
100 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir de kadroya ihtiyaç var.
Evet.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı
6 kişi.
6 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da gelen misafirlerimize hizmet sunmaktasınız.
Alıyoruz, evet.
Şimdi internetin keyifli anlarını burada yaşayan gençlerimiz sadece bunlarla sınırlı değil, hizmet alanı olarak baktığımızda farklı hizmetleri de almakta. Kafe hizmetleriniz var. Örneğin
Örneğin kafe, tostlarımız var. İşte sandviç, hamburger, Taso, ondan sonra kafe çeşitleri, soğuk sıcak çeşitleri, evet.
Soğuk sıcak içeceklerimiz gelen misafirlerimize de sunabiliyoruz.
Her 20 dakikada bir, 20 dakikada bir servis yapıyoruz.
Harikasınız. Şimdi baktığımız zaman çok değişik yaşların, çok değişik profillerin bir arada olduğunu görebiliyorum.
Evet.
Size gelen konuklarımız ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim?
Ağırlıklı olarak bu çevreden Karagümrük, Akşemsettin, işte Fatih'te, Atpazarı'nın oralardan.
Büyük çoğunluğu Fatih dedik ama gene de çevreden de gelen, diğer ilçelerden de gelen gençlerimiz var.
Aynen. Büyük çoğunluk. Uzak.
Burada bulunduğu ortamdan memnun olan, keyif alan gençlerimiz tekrar tekrar bizlere gelebiliyorlar çeşitli semtlerden.
Aynen.
Peki, şimdi bölgenin tamamına hakimiz. Bizi izleyen izleyicilerimizden de sizlerle tanışmak, sizden özellikle bu hizmeti almak adına sizleri ziyaret etmek isteyen gençlerimiz olacaktır.
Evet.
Sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Bizde herhangi bir telefonumuz internet üzerinden mevcut.
Paylaşalım sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası.
535 543 11 41.
Yine Nazar İnternet Kafe adıyla da sosyal medyadan sizlere ulaşabiliyorlar.
Aynen. Aynen.
Ayrıca telefon numaralarınızdan da sizlere ulaşabilme imkanı var.
Normal iş yeri telefonu normal internet üzerinde ama duvarda yazmışım, herhangi bir şikayet, herhangi bir şey olursa bana mesajla ya da arayabilirler.
Evet. Herhangi bir saatte hiç sorun etmeden herhangi bir şikayeti, herhangi bir rahatsızlığı da bana bildirebilirler diyorsunuz.
Kafe ile ilgili, evet. Kafe ile ilgili bütün şikayetlerini. Aynen söylemişim.
Zaten sosyal medyadan baktıklarında da burada verilen hizmetlerle ilgili detay görsellere de ulaşabilecek izleyicilerimiz.
Aynen, aynen. Bütün
Peki ben biraz gelecekle ilgili projelere değinmek istiyorum. Bugün sektörün ciddi anlamda çok fazla tercih edilen işletmelerinden birisiniz. Gelecekle ilgili neler yapmayı düşünüyorsunuz bu sektörle alakalı?
gelecekle ilgili şu anda bütün bilgisayarlarının değiştiriyoruz komple. 1050, 1060 ekran kartları, 2080 Süper serisi, 2070 ekran kartları şu anda mevcut. Saatleri maksimum 3 lira, 4 lira, 5 lira. Yani 3 kademe olarak geçiyor.
Artık teknoloji neyi yitiriyorsa dünyada teknolojiyi yakından takip edeceğiz.
Aynen. Tabii, tabii. Adam herkes kendi parasına göre oturuyor. 3 lira, 4 lira, 5 lira.
Kesinlikle ekonomik durumlarına göre, oyun zevklerine göre onlara alanlar sunacağız.
Aynen, aynen.
Biz teknolojiyi yakından takip edeceğiz. İmkanlarımız dahilinde de onlara bugün dünyada gençlerin kullandığı teknolojiyi onlara sunmaya gayret edeceğiz.
Bütün internet kafecilere şöyle bir ricada bulunuyorum.
Lütfen.
Yalnız okul sırasında, okul saatler arasında öğrencileri almasınlar.
Saat yani.
Adamlar geliyor burada, bakıyorum oğlunu arıyor, bir hafta 10 gün okula gitmemiş ama internet kafeye gitmiş. Adamın internet kafesinin sahibi görmez mi? Bu adam her gün bana geliyor ama önlükle geliyor, bir de çantayla geliyor.
Şimdi siz bununla ilgili bir değerlendirme yapabiliyorsunuz ki babasınız.
Bu parayı aynı ben babayım.
Sizin okul çağında çocuklarınız var.
Tabii aynı benim çocuğum başka bir yere giderse ben giderim o internet kafeye, yani kavga ederim. Kardeşim niye benim çocuğumu aldın?
Harika.
Sizden ricam yani bütün aynen.
Hemen buna değineceğim. Şimdi bakın, bu sektörde ciddi anlamda çok fazla tercih edilen bir işletmesiniz ama sizin farkınız nedir diyeceğim ki bu farklılığınızdan bir tanesi bu.
Şöyle bir şey var.
Çok çok önemli.
Aynen bizim farkımız herkes gelip çocuğunu arayabilir ama burada bir tane çocuk önlükle beraber göremez.
Yani çünkü ben şöyle bir şey düşünüyorum. Kazandığım parayı helalle kazanayım.
Harika.
Yani çocukların okula gitmesi, onun babasının 5 kuruş verdiği parayla gelip bana vermesin. Haram. Bu para haramdır. Yani bildiği halde bu adamı alırsan buraya bu para haramdır. Okul saatinin içinde almasınlar. Hiç kimse almasın.
Duyarlı olsunlar, hassas olsunlar, çocuklarımızın eğitimlerini engellemesinler, onların geleceklerine zarar verecek bir harekete girmeden Rahmani her adımımız, her saniyemizi daha dürüst, daha helal yoldan kazanarak çocuklarımızı yedirelim diyoruz.
Çünkü internet kafe dediği zaman aynen. Aynen. Aynen.
Buradan da bütün internet kafe sahiplerine bu konuda bir duyurumuz olsun.
Aynen. Aynen.
Yine içeride mesela asla sigara içilen bir ortam yok. İnsanların çok rahatsız olduğu bir ortam yok. Yüksek ses yok. Herkesin huzur içerisinde eğlendiği, keyif aldığı bir ortam görüyorum. Bunlardan dolayı kutluyorum.
Aynen. Görseler anında 155'i arasınlar, gelsin ceza kesin.
Yani siz kendiniz uyarıyorsunuz.
Beni dahi de bulsalar aynen.
Benimle ilgili böyle bir şey varsa ben sizin için tavsiye ediyorum.
Gelsin 155'i arasın, gelsin ceza kesin.
Bizi arayın ve cezalandırın diyorsunuz.
Çünkü ben kazandığım parayı 1 lira olsun ama helal olsun.
Peki.
5 lira kazanmak istemiyorum. 1 lira olsun ama helal olsun.
Peki. Şimdi biraz evvel de söyledim. Sektörün en iyilerinden birisiniz ve size en iyi yapan özellikleri saydığımızda bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Aynen.
Şu anda burada görülen bu sayının burada olma sebeplerinden bir tanesi sizin onlarla ilişkiniz, fiyat politikalarınız, onlar için hassas düşünceleriniz bu sektörde sizi zirveye çıkartan en önemli sebeplerden bir tanesi.
Olması lazım. Aynen. Samimiyetimiz bu.
Ama olmazsa olmaz dediğimiz gibi de müşteri memnuniyeti.
Aynen.
Bir müşteri sizden duyduğu memnuniyeti ve keyfi dostlarıyla, arkadaşlarıyla paylaşarak bugüne kadar portföyünüzü oluşturdular, oluşturmaya da devam ediyorlar.
Aynen öyle.
Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Evet, bütün müşterilerimize sonsuz sevgileri, saygılarımı gösteriyorum.
Tekrar tekrar bekliyoruz.
Göndereyim, tekrar tekrar teşekkür ederim.
Onları burada ağırlamaktan keyif duyuyoruz.
Bekliyoruz burada, gelsinler, bir hizmetimizi görsünler. Bekliyoruz bütün müşterilerimizi.
Efendim sizden de bir teşekkür mesajı alalım gençler için özellikle.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Nazar İnternet Kafe olarak bu sektörde yaklaşık 11-12 yıldır hizmet sunmaktayız ve bizi tercih ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Saygılar.
Harikasınız. Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede izleyicilerimize aktarabilme imkanım maalesef yok. Ama bu yoğun temponun içerisinden bizlere ayırdığınız değerli dakikalar için ben sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Siz de bize gelip de şeref verdiniz. Bize teşekkür ederim.
İzin verirseniz sizleri tanımayan izleyicilerimize de ben sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere İstanbul Fatih Akşemsettin Mahallesi 10 yılı aşkın bu sektörde başarılı hizmetleriyle bugün ciddi anlamda sektöre yön veren işletmelerden biri Nazar İnternet Kafe'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgede bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, son derece hijyenik hassas ortamları, duyarlı kişiliği ve verdiği kaliteli hizmetleri ve kendilerini tanıdığınızda inanın çok fazla da söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Fatih'ten ve sektörün yıldız firması Nazar İnternet Kafe'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.